Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Clash Royale serüveninde yeni bir bölümde daha karşınızdayım. Bugün Servet Fırsatı paketini satın alacağız. Ondan sonrasında burada büyük mücadelede 12 galibiyet sandığını açacağız. Onun arkasından da buradaki sandıkları açacağız. Gerçi bu iş şu şekilde ilerleyecek. İlk önce burayı açacağım. Ondan sonra tatil fırsatı yok. Pardon. Servet fırsatı paketini açacağım. Ondan sonra da büyük mücadele sandığını açacağım. Evet. İlerleme bu şekilde olacak. O zaman ilk önce şundan açmaya başlayalım. Evet, başlıyoruz. Oo, çok yüksek ses. Patlat bir efso. Elit barbar kadar başına taş düşsün <laughs> artık, yeter. Buradan gelsin bir şey hadi. 5 tık hakkı verdi. Oo, 4 tane taş verdi hacı abi. İlk kez görüyorum ha. Genelde ya 2'dir ya da 3'tür yani böyle ha. Hiç 4'ü çok nadir görüyorum ben. Ya da ben dikkat etmiyorum kekoluğumdan. Evet. Mızraklı Goblin 7 tane. Ateş ruhları. Minyon sürüsü 43 tane bize 215 altın olarak geri gelmiş. Evet, Dart Goblin'i geldi 8 tane arkadaşlar. Yükseltmelerim bayağı var. Altın alacağım alacağım diyorum, bir türlü fırsat bulup da bu şu maddiyatı bir araya bir getirip de alamadım bir türlü. Şuradaki altın sandığı açacağız. Kaç tane daş veriyorum? Daş vermedi bu sefer. Oradan verdiğini buradan kesti. Uyanık seni. 9 tane minyon. İksir toplayıcısı ve son olarak da 21 tane çarpma. Var mı klanda isteyen bir şey? Al çarpma, al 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 al. Hepsi senin olsun. O zaman ben de isterim abi. Ne isteyelim biz? Dart Goblin isteyelim abi. Dart Goblin şu anda düşük kalan ender kartlarımdan bir tanesi. O yüzden Dart Goblin olsun. Şimdi buradaki tatil fırsatı paketini satın alacağım. Buradaki 3 ile başlayalım. Evet, ödeme başarılı oldu. Ver bize altınımızı. Ondan sonra taşımızı. Ulan sandık bekliyordum ha. Dev sandık gelecek diye <laughs> ama evet gelmedi işte. Hiç bakmadım buraya altın diye. Tamam, şimdi de büyülü sandığı alacağız. Şuradan bize prenses patlatacı abi. Sen patlatırsın be kardeşim, hadi be abi. Bir önceki bölümde klan sandığından çok zor bir ihtimal buz büyücüsü çıktı. Oklar, minyon sürüsü hiçbir işimize yaramıyor. Altın olarak geri dönüş yapıyor. Böyle gıdım gıdım altın veriyor. Dart Goblin bu 10 numara 5 yıldız. Havan. Evet, bir tane korumalar verdi. Bir tane daha destansı verecek. Bir tane de ender verecek. Tabi ender, bu da destansı gelecek. Kasırga. Eğer korumaları 3 tane vermiş olsaydı kesin ev soydu. Ama fısingen.
Evet, 35 lira karşılığında da buradaki paketi satın alacağım. Evet, burada görmüş olduğunuz <laughs> üzere diyor ki ödeme başarısız oldu diyor. Bilmem ne ne kartının diyor, adlı kartınızın reddedildi diyor. Reddetti bizi abi bildiğin. O yüzden bunu almayacağım şu anda arkadaşlar. Almayacağım değil, alamayacaksın yani. Direkt zaten önünde bariz bir şekilde <laughs> gösteriyor yani ya. Ulan yüzlük en güzelini alamadık be abi. Görüyor musun şansımızı ya? Tamam, bunu da o zaman yarın alacağım arkadaşlar. Zaten 4-5 günlük bir süresi daha var. Kader kısmet abi, yapacak hiçbir şey yok. Bildiğin dedik ki sen fakirsin. Sana ben o <laughs> sandığı vermeyeceğim. Şimdi de şey yapalım. Büyük mücadele sandığını açalım. 12 galibiyet, 1100 tane kart da buradan geliyor. Aga şu prensesi artık yükseltelim be. 4 yapalım. Gözünü seveyim Supercell. 7. En yakında o zaten değil mi? Evet. Ulan bari elektro büyücüsü ver. Şimdi gider bize ver, verirse de gider kıvılcım verir ha. Bak iyi seyret. Yok, cehennem ejderi pardon. Açıyorum abi. Buradan sonra da bu sandıktan sonra da bu 12 galibiyeti aldığım desteğiyle tekrardan savaşa gireceğim. Doz. Megadal kavuk. Güzel. Bir tane destansı atıcı. Dart Goblin. Hep işimize yarayan şeyler geldi şu anda. Wow. 157. Bunu iyi saymamız lazım. 168. Düz 300 diyelim biz. Bomba kulesi al senin olsun. Vermeyecek abi Efso. Sıradan patlatması lazım. Diyeceğim de destansı patlatmadı ki. Oğlum sıradanları çok eksik verdin. 150, 150, 300 dedik. 400 tane, 250 tane minyon mu verdin? 400 tane de oradan verdin. 500, 800, 900'e yakın tane şey verdin. Sıradan verdin. 200 tane sıradanımızı yedim sen bizim ya. Harbiden öyle. Ben yanlış hesaplamıyorum değil mi arkadaşlar? Yani siz de gördünüz. Videoyu başa alıp baştan bir bakın. Zaten burada gösteriyormuş ya lan. <laughs> Beyin bedava. 168 minyon. 253 Tesla. 157 Barbar. 300 diyelim biz onların ikisine düz. 320 civarında bir şey yapıyor. 315 civarında bir şey yapıyor. 250 de böyle gelse 400, 500, 550, 6, 570 desen 400 de bu 970. Hani bizim 170, 130 tane kartımız sıradan? Hani? Bu kadar kesik atılır mı abi? Gözünü seveyim. Bildiğin kesmiş atmışsın sen ya.
Enderlerden kesmesen bari. Tamam, onları şimdi hesaplamayacağım. Evet, deste bu arkadaşlar. Bu desteğiyle tekrardan <laughs> savaşa gireceğim. Çok kesik attın Supercell. Vallahi billahi. Kaç tane aldı bizden abi? 130 tane kartımızı bildin. Şşt, hemen Indira Gandhi yaptı abi. Sana bol şans. Bana mı dedin lan sen bol şans diye? Evet, silah şöyle başlamak biraz hatadır. <clears throat> Hiç gerek yoktu aslında ya. Oha be oğlum. Silahşörün menziline bak abi. Çarpması varsa nanay yavrum nanay. Oku varmış, güzel. Lan oğlum Tomruk bedavaya gitti be abi. Zannediyor ki hep ona madenci atacağım. Ben onu zehirle kombinleyeceğim. Bekleyeceğiz. Curti. <laughs> İsmi de güzelmiş ha. Curti. <laughs> Ulan silahşörü kaçırdık, görüyor musun? Zıplayın lan. Oğlum bak onu görme. Ya Keko'ya bak ya. Evet, minyonları da bedavaya attım. Niye böyle kekoca hareketler yapmaya başladım ya? Okları şu anda hazırda bekletiyor ha. Güzel. İşte güzel değil abi. Adam şu an bizden daha önde. Güzel. Hadi zıplayın lan. Önceden zıplayın. Atarım ki abi. Hiç affetmem yani. Biliyordum onu yapacağını. Güzel güzel güzel. Bayağı zarara getir. Soktuk abi adamı. Lan hadi lan. Hadi lan. Oğlum hadi. Bir adım öne bırakırsam bizi parçalardı abi.
Adamdaki şansa bak be abi. Bunu ulan bilerek mi tutturdun lan sen yoksa? Ayt. Oğlum girsene lan şuraya da. Son anda var ya. Vallahi billahi. Adam bilerek yapıyor ha bunları. Böyle sallamasyon denk gelmiyor yani arkadaşlar. Ulan adam ne şanslıymış demeyin yani. Zorlama oğlum. Silahşörü bir tane patlattı ve indirdi. Bol şans. Valla bu destede arkadaşlar sabırlı oynamanız gerek. Birazcık böyle rutinde oynamanız lazım. Fırın ve silahşörü olağanüstü derecesinde etkili kullanmanız lazım. Bir tanesini seyrini yanlış gönderirseniz adam o hata değerlendirirse işiniz çok zora düşer. Gerçekten çok zora düşer. Ki burada buz golemin de müthiş önemi var ha. Bir tane daha savaş patlatalım. Kido. 0 mı O mu usta? Karıştırıyoruz bak. <clears throat> 007'dir bence o ya. İnşallah alev topu alev topu bir şeyin yoktur ya. Böyle koyuyorum ama yıldırımı basarsa hiç affetmem ha. Şey yapmaz ha. Öldürün lan Mega Dalkavuğu. Güzel. Hadi hadi çocuklar, hadi çocuklar, hadi çocuklar. Paket. Evet. Beklemiyor muydun canım, ne oldu? Atlayın çocuklar. Aslansınız. Adam bize daha fazla hasar verdi ha. Alev topu da attı ama onu da hesap edin. Tamam, bu adamın iskeletlik çok başka büyük bir işi yok. <clears throat> Hı. Ulan. Üçkağıtçı herifi görüyor musun? Biz fırını niye oraya çıkartmıyoruz Keko gibi? Alev topunu atacaksın biliyoruz. Vurma. Böyle ufak ufak vurmam lazım arkadaşlar. Yoksa paket. Hiç affetmez yani. Şöyle geleyim kızlar. Aldık ki kuleyi abi. Aldık mı? Ulan aldık zannettim bir an ha. Şöyle yapacağım ya. Evet paket abi. Paket paket, balona bak abi. Balon var ya ailem ateşi gibi geliyor. Zaten bu deste birazcık zor. Oyun da kasmaya başladı. Vuracağım ağzına bir tane ya. Ne gülüyorsun dandik? Ucu ucuna aldın yani. Ulan madenci gönderseymişiz alıyormuşuz ha. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Clash Royale videosunda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.